Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte bu haftada Gun'la birlikte Ancient karakteri olarak gelen hem Chaotic hem Piercer üyesi olan Sargak'ı inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle karakterimiz dediğim gibi hem Chaotic hem Piercer, ancak Chaotic'ten daha fazla besleniyor. Çünkü karakterin skill'leri ve hasarı canı azaldığı zaman daha da güçlü hale geliyor karakter. Bu yüzden Chaotic üyesi olarak kullanmak daha mantıklı oluyor. Karakter 12 cost'a sahip, gördüğünüz range'e sahip, ancak karakteri fulllediğiniz zaman normal bildiğimiz Sylas'tır, Idril'dir, fullenmiş hallerini söylüyorum. Onların range'ine dönüşüyor. Karakter 12 cost'a sahip. Karakterin aynı zamanda arena pasifi var. Arenada %15 hasarı daha fazla diyeyim. Talent'ına bakalım. Her talent'ı, her düz vuruşu, yani Sargak'ın göndermiş olduğu her düz vuruş %25 şansla Blood Spear'ı triggerlama, yani tetikleme şansı bulunuyor. Blood Spear rakibe bleed etkisi uyguluyor. Bleed etkisi de rakibin 5 saniye boyunca kanamasını, yani max HP'sinin %1'i kadar true damage yemesini sağlıyor. Eğer ki rakip hali hazırda bir şey kanama etkisine sahipse, yani işte aynı fight'ta Salazar ve Sargak kullandığınız zamandan bahsedeyim. Rakip hali hazırda bir kanama etkisine sahipse göndermiş olduğu Blood Spear rakibin defansının %50'sini yok sayıyor. Yani rakip 1000 defansa sahipse 500 defansı varmış gibi bir hasar uyguluyor talent'ı sayesinde. Base'ine gelelim. Base'inde %100 damage'i var. Full zaman %100'den %120'ye çıkıyor. Bir rakibe vuruyor ve önceliği her zaman hava ünitlerine veriyor. Yani havadan gelen unitlere, normalde yerden giden bir unite vururken havadan giden bir unit range'ine girdiği anda ona dönüyor karakter. Pasifine gelelim. Pasifi Sargak'ın azalan her %1 HP'si başına karaktere attack speed sağlıyor. Bu attack speed 6, ancak skill'i fulllediğiniz takdirde 6'dan 10'a çıkıyor ve karakter Specialized Attack Speed dediğimiz şeye sahip. Bu da karakterin atak intervali ne kadar düşükse attack speed şuna bir bakıyorum. Attack speed attribute'u ne kadar şeyse attack speed'i ne kadar yüksekse karakterin atak intervali de o kadar düşüyor diye basit bir çeviri yapayım sizlere. Bu pasifi bu şekilde. Yani karakter canı azaldıkça fazladan attack speed kazanıyor. Attack speed azaldıkça da atak intervalini bir saniyenin bile altına rahatlıkla düşürebiliyor. Diğer bir pasifine geldiğimiz zaman Eğer ki Sargak'ın vurduğu rakip %40 canın altına düşerse Sargak'ın hasarı %10 artıyor. Sargak'ın hedef aldığı kişi already inflicted with bleed. Halihazırda bir kanama etkisine sahipse göndermiş olduğu Blood Spear, yani %40 canın altındayken geçerli sanırım bu. Eğer ki rakip halihazırda bir kanama etkisi varsa üzerinde göndermiş olduğu Blood Spear, yani şuradaki şey, talent'ındaki şey mızrak %25 şanslıydı sanırım, değil mi? Aynen. %25 şansla atmış olduğu mızrak rakibi immobilize state'e, yani karakterin hareket etmesini engelleyen bir mızrak fırlatıyor. Bu 2 saniye sürüyor. 2 saniyeliğine yani rakibi donduruyor, freezeliyor ya da işte sabitliyor, yerine rootluyor diyebiliriz. Bu immobilize state, yani rakibi hareketsiz kılma şeyi 5 saniyede bir defa çalışabiliyormuş. Skill'i fulllediğiniz takdirde hasar %10'dan %20'ye çıkıyor. %40 canın altına düşen rakibe vururkenki hasarı %10'dan %20'ye çıkıyor. HP threshold'u da %40'tan %50'ye artıyor. Yani rakibin canı %50'nin altına düştüğü zaman, %40 yerine %50'nin altına düştüğü zaman %20 fazladan hasar uyguluyor. Ultisine geldiğimiz zaman 700 initial rage var. 1000 normal rage var. 15 saniye sürüyor. Ultiyi açtığınız zaman Sargak kendi canının %10'unu şey azaltıyor. Yani kendi canından %10 feda ediyor diyeyim. Ve defansını da %30 azaltıyor. Yani Sargak bu ultisini açtığınız zaman gerçekten hasar alma açısına hasar aldığı takdirde ölmeye çok müsait bir karakter. Ancak tüm bu dezavantajlara rağmen kendisine ekstra olarak %35'te hasar sağlıyor. Yani arkada kullandığınız zaman ya da işte önünde bir karakterler varken ya da işte hasar almayacağı bir alanda kullandığınız durumlarda, arena gibi oralarda yani ultisini rahatlıkla açıp karakteri bir canda kullanıp hem işte ultisini açtığınız zaman gelen ekstra %35 hem gelen atak speed ile birlikte fazlasıyla hasar sağlayabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda ultisi açıkken her videoda da gördüğünüz gibi bir tane değil iki tane mızrak fırlatmaya başlıyor. Skill'i fulllediğiniz takdirde arttırdığı atak %35'ten %45'e, ultinin süresi 15 saniyeden 20 saniye ve skill cost'u da 1000'den 900'e düşüyor. Awaken'larına bakacak olursak Awaken 1'inde ne diyormuş? Bloodshed Fury. Bloodshed Fury hangisiydi? Ultisi. Ultisindeyken if Eğer ki ultisi açıkken, Sargak'ın ultisi açıkken eğer ki karakter %50 canının altındaysa ekstra olarak %10 atak kazanıyormuş ve defansını, kendi defansını ekstradan %10 daha fazla daha da kırıyormuş. Anladığım kadarıyla o. Aynen, evet. Canı eğer ki A1'inde A1 bir Sargak'a sahipseniz ultisini açtığı zaman canı %50'nin az, maksimum HP'si %50'nin altındaysa, yani maksimum HP diyorum, normal HP'si Sargak'ın %50'nin altındaysa ekstra olarak bir %10 hasar da buradan koyuyor. Yani ultisinde normalde kaçtı? %45'ti sanırım. Aynen %45. Awaken birinden de bir %10 daha geliyor. %55 ekstra hasar alıyor ultisi açıkken. Awaken ikisinde atak artı 300 var. Awaken 3'ünde Blood Spear, yani pasifinde %25 şansla fırlatma şansı bulunan Spear'ı ekstra olarak bosslara ve elitlere, elit ve boss yaratıklara %50 fazladan hasar vuruyormuş. Bu da Guild Boss ya da işte Semnah gibi yerlerde gerçekten ekstra bir hasar katkısı demek. Awaken 4'ünde crit rate var. Yani eşyalardan almanız gereken crit rate azaltır. Ancak burada bir penetration olsaydı belki daha iyi olabilirdi. Awaken 5'ine baktığımız zaman when any unit including ya buna any unit, herhangi bir unit, yani herhangi bir karakter, buna dostlar ve rakipler dahil diyor. Range içerisinde öldüğü zaman Sargak %1 atak kazanıyormuş. %1 extra if the unit is killed by the hero, the increased capped. Sargak'ın alanı içerisinde bir rakip ya da bir ally, yani bir müttefik karakter öldüğü zaman Sargak %1 atak kazanıyor ve bunu %20'ye kadar stackleyebiliyormuş. Yani ekstra olarak %20 hasar alabiliyor Awaken 5'inde. Yani karakteri ben aldım. Yani normalde işte düzlemek için birkaç tane summon açacaktım. Birkaç tane açarken pity'siz bir şekilde yanlışlıkla Cyrus çektim. Öyle olunca dedim hepsini açayım dedim. Yani o 20 tane falan açtım. O sırada Sargak'ı da aldım. Ancak Chaotic Lord'um yok şu anda. O yüzden Piercer'la da kullanmak işte yani canı azken, canının azlığından scale olan bir karaktere Piercer'da kullanmak çok da mantıklı değil. Yani kullanabilirsiniz ancak karakter gerçek gücünü Chaotic Faction'dan alıyor. Ancak siz de hem Gun hem Sargak çektiyseniz ikisini arenada ya da işte bilimum yerlerde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İki karakter de güçlü diyeyim. Bu videoyu burada sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.